Dünyaya gelmenin bin bir türlü hali var. Bugünkü videomuzdaysa dünyanın en ilginç doğum hikayelerinden ve hamileliklerinden bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Dünyanın en kısa annesi. Mutluluk ne yaşa, ne başa, ne de boya bakıyor. İşte size canlı bir örnek. İngiltere'de 63 santim uzunluğundaki Christine Ray ile 1.88'lik Jeremy Ray'in evlilikleri tam bir mucize. İmkansız diyenleri yanıltan çiftin mutlulukları 2007 yılında ikiye katlanmış. Çünkü bir kızları olmuş. Doktorların doğum yaparsan hayatını kaybedersin uyarılarına rağmen anne olan Christian kızına Kirsten ismini vermiş. 2. Dünyanın en küçük bebeği. Dünyanın hayatta kalan en küçük bebeği Emilia Grabart'la tanışın. Emilia doğduğunda bir ayağı normal bir insanın tırnağından küçük, bir biberden daha hafifmiş. Batı Almanya'nın Witten kentinde doğan bebek 22 santim uzunluğunda 226 gram ağırlığındaymış. Doktorlar yaşayacağından oldukça şüpheliymiş. Ama doktorların küçük parmak dediği kız herkesi şaşırtmış ve gün geçtikçe sağlığına daha çok kavuşmuş. 3. Dünyanın en yaşlı annesi. Videomuza dünyanın en yaşlı annesiyle devam ediyoruz. Hindistan'da 70 yaşındaki Jivuben Rabari dünyanın en yaşlı annelerinden bir tanesi. Birçok kişinin çocuk sahibi olmanın imkansız gözüyle baktığı bir yaşta Rabari hayatında ilk kez anne olmuş. Hindistan'da Gujarat bölgesinde küçük bir köyde yaşayan 45 yıldır evli olan çift yıllardır çocuk sahibi olmak istiyormuş. 2019 yılındaysa çift tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olmuşlar. 70 yaşındaki anne de dünyanın en yaşlı ebeveynleri arasına girmiş. 4. Genetik olarak erkek olan anne. Sırada rahmi olmayan ve genetik olarak bir erkek olan kadının doğumu var. Androjen duyarsızlığı sendromu olan Hayley Hines'a 19 yaşındayken XY kromozomları taşıdığı söylenmiş. Bu onun genetik olarak bir erkek olduğu ve yumurtalıklarıyla rahminin olmadığı anlamına geliyor. Rahatsızlığını öğrendiği anda büyük şok yaşayan genç kadın hiçbir zaman biriyle beraber olamayacağını düşünmüş. Ancak bir gün doktor kontrolünde birkaç milimetre çapında rahmi olduğu keşfedilmiş ve vakit kaybetmeden hormon tedavisine başlanmış.
Tedavi ise kısa sürede yanıt vermiş ve rahmi genişleyen kadın tüp bebek yöntemiyle hamile kalmış. 9 ay sonra ise Hayley Hines ikiz erkek çocuk dünyaya getirmiş. 5. Uzaylı bebek. Doğu Afrika'da bulunan ülkelerden biri olan Ruanda'da hastalığı yüzünden uzaylı veya şeytan olarak isimlendirilen bebeğin yaşadıkları yürek parçalıyor. Kocasının onu böyle bir bebek doğurduğu için terk ettiğini söyleyen Bajeneza Liberata, kocasının dışında aynı bölgede yaşadığı insanlar tarafından da dışlanıyor. Bebeğinin acil tıbbi yardım alması gerektiğini söyleyen anne, doktorların bebeğin durumu hakkında hiçbir şey söylemediğini belirtiyor. Bebeği ve kendi için mücadele eden kadın daha önce de çocuk doğurduğunu ve herhangi bir sorun yaşanmadığını söylemiş. Yine de bebeğinde bulunan bozukluktan kaynaklı olarak zorbalığa maruz kalıyor. Bebek için bağış toplamak amacıyla bir GoFundMe sayfası kurulmuş. Buradan toplanan bağışlarla bebeğin yurt dışında tedavi olabileceğinin altı çiziliyor. Bebek tahmin edildiği kadarıyla hidrosefalinin bilinmeyen türüne sahip olabilir. Dünyanın en ilginç hamileliklerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bu hamileliklerden en çok hangisi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.